Nedir insan olma Alevi felsefesi içerisinde bu yol adı nedir? Dört kapı kırk makam. Dört kapı kırk makam eğitiminden geçecek. Ama bunu İmam Cafer-i Sadık'ın formüle ettiği şekilde bırakamayız. Çünkü bunu getireceğiz Hacı Bektaş'ın bilim yolunu takip ediniz desturuna vuracağız. Bilim yolunu takip ettiğimiz zaman bugün insanoğlunun en ileri, en insani eğitimi nedir? Oraya bakacağız. Dört kapı kırk makam aşağı yukarı bunlar zaten içerir de o dönemin koşulları içerisinde bazı unsurlar var içinde. Şimdi değerli arkadaşlar dikkatinizi çekmek isterim. Dört kapı kırk makamın ana hedefi gerçeğe var. Hakikat kapısıdır son kapı. Hakikatin adı gerçektir. Aleviler kendilerini hakikat yolcuları olarak görürler. Hakikatin ne olduğunu hiç düşündük mü? Hakikat gerçektir. Peki gerçeğin, gerçeğin bilimsel anlamı nedir? Materyaldir. Gerçekçi olan da materyalist olan. Marksist insan gerçekten hareket eder. Sadece gerçekten hareket eder. Bu bize desturdur. Ve bu bize Marksizmin desturudur. Gerçeğe hü diyen Alevi'ye de aynı destur var. Gerçeğe gelecek. Ve bizi gerçeklerden kopartan bu sisteme karşı, bizi gerçeklerden dışına atan bu sisteme karşı yeniden gerçeğe döneceğiz. Bütün mesele bu. Soruyorum mesela şuradaki tabloya bir bakınız karşıdan. Şu mezalimi yapanlar insan olabilir. Şunlar şu yukarıdaki. Bak o Dersim katliamı bir tanesi. Hemen altında Atatürk'ün, bu Atatürk'e e, tapan Alevileri de söylemek istiyorum. Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Gökçen. Dersim'i bombalayanlardan. Ve ne diyor biliyor musun? Öyle ki diyor Dersim'de diyor koyunları bile bombaladım ki aç kalsınlar ölsünler diyor. Böylesine bir insan. Şimdi Sabiha Gökçen dedim Atatürk, o insan timsahı. Hayır değil. Yani Sezar'ın hakkı Sezar'a tabii. Atatürk'ün bağımsızlığını elbette savunuyor. Bağımsızlık mücadelesini, ama bunu yapan da. O zaman burayı da eleştireceğiz. Kabul etmeyeceğiz. Onun altındaki ne? Ee, burası on iki Eylül. on iki Eylül e, dönemi bir Mayıs'ta insanları e, şey yaptıkları hal.
yetmiş yedi mi acaba?
Evet, e, yok. E, bir Mayıs seksen. Peki bu insan olabilir mi? Şurada gördüğünüz şu kemikleri çıkmış insanlar Hitler'in mezalimine uğramış Yahudiler. Bunu yapan insan olabilir mi? Neden yapıyorlar peki bütün bunları? Çünkü kapitalizm sömürülmesi için insanları uysal köle istiyor. Bizi köle haline getirmek için de bize neyi empoze ediyorlar? Sen diyor bireysin diyor, sen bensin diyor, sen ne dersen odur diyor. Sen özgürsün, her şeyi yap diyor. Birey özgürlüğü adına bizi köle haline getirdiler. Büyük dramatik bir durum. Çok trajikomik.
Çünkü birey olan bir insanın üç kişilik çeteye karşı bir gelecek hali yoktur. Onun sen ben özgürlüğüm diye kosnokların gezmesine bakmayın siz. Çok trajediktir, çok acizdir. Karşısında da tepeden tırnağa örgütlü bir burjuvazi, başta devlet örgütü. Hadi karşı çıksın göreyim bunu karşı çıkabiliyorsa. Acaba üç kişilik kiosktaki patronuna karşı çıkabilir mi? Hayır. İşte o noktada kölelik var. Peki niye yapıyorlar? Bakın Bertolt Brecht'in çok güzel bir sözü var burada. Diyor ki dünyada iki çeşit hırsız vardır. Polis tarafından yakalanan küçük hırsızlar. Bunlar hani sağ sol işte aç kaldığı için hırsızlık yapan tipler. Polis tarafından korunan bir de büyük hırsızlar var. Büyük hırsızlar insanı sömüren burjuvalar. Onlar bizim emeğimizi çalıyor. Onlar bizim efendim ürettiklerimize el koyup, çalıp, satıp sermaye kazanıyor. O zaman soruyorsun nereden buluyorsun bu hakkı? Babamdan kaldı. O zaman Mahsuni'ye gelecek. Mahsuni diyor ki mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi? He? Nerede bunun ilk sahibi? O zaman Alevilikte Kalübela'ya gideceğiz. Son on bin yıla kadar geleceğiz. Onun ilk sahibi bütün toplum. O orada gasp etti. Bizim, bizim olanı gasp etti. Hala bizim olanı gasp ederek bizi soyuyor ve bize bir de caka satıyor. İnsanlık cakası satıyor. Şu kadınlara yapılan şeye bakın. Bu feodal dönemde yapılan mezalim bu. Cadı ilan ediyorlar, yakıyorlar. Yani kadının bir değeri yok. Şu İbrahim Kaypakkaya ve babası. Babasına torba içinde verdikleri ceset. İbrahim Kaypakkaya cesedi. Böyle yakın dönemde de biliyorsunuz bir Türk gencinin e, babasına verdiler. Torba içinde götürüyor garibi o cesedi. Kim bunlar? İşte şunlar. Mafyacı, adi, hırsız, eroin ve esrar kaçakçısı. Aa bunlar. Ama başlarında da şey, İçişleri Bakanı diyor. İçişleri Bakanı ülkenin güvenliğinden sorumlu. Adamın kendisi güvenlik sorumlu. Ne sorumlu olacak ya? Şu kızcağızın gözündeki korkulara bak. Değerli arkadaşlar, şuraya. Biraz daha büyüteyim size. Şu kızcağızın gözlerindeki korkuya ve aynı zamanda öfkeye bak. Bana soruyorsanız o korku ve öfke bizim yüreğimize akmaz ve bizim yüreğimizi dağılamazsa biz insan değiliz. Eğer bizim yüreğimizi efendim o Diyarbakır'da katledilen kızcağız, Hüdapar katletti. Bak kaç tane insanı bu hale getirdi Hüdapar. Görüyorsunuz orada. Katleden Hüdapar'a karşı bir kin duymazsa, o kızcağızın hakkını savunamazsa biz insan değiliz. Ne için yapıyorlar bütün bunları? Şu tipe bir bakın bakalım. Şundaki aç gözlülere bir bak.
Bu yolsuzluk yaptı biliyorsunuz. Yolsuzluğu ortaya çıktı. Yolsuzluğumu ortaya çıkarttığına bakmıyor da benim başörtüsü resmimi yakaladığında milleti linç etmeye çalışan bir şey. Hadi insan sayın bunu. Başka sayısız böyle örnek verebiliriz. Maraş katiller insan mıdır? Sivas'ta insanımızı yakan insan mıdır? Aynı şekilde Ukrayna'da sendikacıları yakan, aynı Sivas katliamı gibi yapan insan mıdır? Şu anda Suriye'de bulduğu herkesi katleden, vatanseverleri katleden, Alevisi, Sunnisi, katledip parçalı cesetlerini köy girişlerine bırakan insan mıdır? Bana söyleyin. Kim bunlar? Zalim. Niye zalim? Çünkü sömürücünün temsilcisi. O zaman gelelim, kim bunlar bugün? Geçmişteki Muaviye ve Yezid'dir. Ve bunları üzerimize sürenler malum. Şurada herhalde bir yerde onun da resmi olacak. Hanımefendi biliyorsunuz insanlık timsali efendim. Aha. Kimden beraber bak? İnsanlık timsali Almanya'nın Dışişleri Bakanı. Bize insan hakları dersi veren Almanya'nın Dışişleri Bakanı. Elini bile sıkmadı adam. Eğer bir devrimci onun elini sıkmasaydı ortalığı ayağa kaldırırdı. Ama şimdi orada kuzu kuzu beraberler. Niye? Çünkü Suriye'de sömürü payı alır. Ve bunları savunanlar. Bugün Alevilik adına Aleviliği katleden Maraş'ın, Sivas'ın her yerin sorumlusu olan katiller, burada görüyorsunuz işte şu, bugün Alevilik adına dernekler kurmaya başladılar. Niye acaba? Bunları dikkate almak zorundayız değerli arkadaşlar. Bak Alevilik Cemil oturmuş orada. Gördünüz mü? Peki bunların bütün sahtekarlıkları aynı zamanda çok arsız ve sahtekardırlar. Şu herifin gülmesine bakın ya. Seçimin güvenliği diyor, bize emanet diyor. Hani Türkiye sormuşlar, kümese emanet etmişler, <laughs> hani pis pis gülmüş ya. Olay yok. Bu yani Süleyman Soylu da seçim güvenliği. Şunlar her gün çoluk çocuk tecavüz eden namussuzlar. Ve bunlar artık tarikat ve din lideri geçiniyor. Fatma Nur Altun altı tane maaş alıyor. Alırız ulan diyor, size ne diyor. Ben on tane de alırım diyor. <laughs> Yani şimdi memlekette soyup soğana çevirmediği bir tek şey bırakmadı. Bütün madenlerimizi yabancılara sattılar. Bir tek fabrikamız kalmadı, yabancılara sattılar. Ondan sonra şimdi emekliler maaşını ödeyemez durumdalar. Ödeyemeyecekler. Nasıl ödeyecekler? Onun için değerli arkadaşlar, Aleviler Hacı Bektaş desturu nedir? Hacı Bektaş der ki çalışmayandan geçinen bizden değildir. Bir tane çalışan burjuva gösterin. Bir tane çalışanı gösterin ve doyan bir tane burjuva gösterin ya. Dünyanın en vahşi yaratığını da göster, koyun önüne. Gider yer parçalar, karnı doyar yatar. Bunlar doymak bilmez bunlar. Bunlar da doymak diye bir şey yok.
Peki işte sahtekarlardan bir tanesi, bunları topluma sergileyen ve toplumun dikkatlerini başka yere çeken, toplumu birbirine düşüren, bu toplumda eşitlik düşüncesi savunan Aleviler dahi herkese toplumu düşman haline getirmeye çalışan bir tarikatçı. Sakal bırakmayan erkeğe diyor, kadın zanneder diyor, başkaları diyor, diyor, şey yapar diyor, cinsel şey diyor. Şu, şuradan bak, ya, yapar. İnsan mı? Bunlar da Suriye'de özgürlük savaşçıları yerine konulan adamlar. Şunlara bir bakın bakalım insan. Bu da bizim efendim meşhur Diyanet İşleri Başkanımız. Evlilikte yaş sınırı dokuz diyor. dokuz. dokuz yaşındaki çocuklar altmış yaşındaki adamın evlenmesini şey yapan insan. Bunlar aynı zamanda son derece arsız ve yalancıdır. Ama bunlar da efendilerine hizmet edenlerdir. O anlamıyla insan değillerdir. Bunlar efendileri ise hiç insan. Ve bugün bunların efendileri başta Amerika olmak üzere emperyalist sistem. Ve emperyalist sistem bizim beynimize her gün ve her dakika milyonlarca fikir sokmak için olağanüstü çaba sarf ediyor. Türkiye'de full blade eğitimi var biliyorsunuz, bu keşfedildi ilki. Şu anda Türkiye'deki bütün eğitim politikasını Amerika veriyor. Bizim insanımızın kişiliği, ahlakı ne derseniz bilgisi, kültürü ona veriyor. Bunlara karşı insani duruş, Hamas'ın son lideri Yahya Sinvar. Ve bu adamın son açıklamasında bir tek İslami kelime bile yok ya vatanseverlikten başka. Sen bunu nasıl şeriat yerine koyuyorsun? Filistin davasını biliyorsun canlı veriyor. Bu bir lider. Şakası yok ki. Evet, insanoğlunun böyle de bir asil damarı var. Bu asil damar bizim bu ben kültüründen, bizim bu birey kültüründen, bizim başka şeylere, insanlıktan çıkaran şeylere bağlayan kültürden çıkmamıza bağlıdır. Vatanımıza, insanlığa ve halkımıza yönelmemize, onların çıkarları dışında çıkar tanımamamıza bağlıdır. Eğer öyle olursa, burada bizim kızcağızımızda gördüğünüz gibi, bu kız biliyorsunuz dört yıl ceza aldığı halde böyle, dört yıl ceza aldı, o, o anda yaptı bunu. Çok mutlu. Sanki düğününe gidiyor. Nedir bunu mutlu eden? İnsanlığı. Nedir bunu mutlu eden? Vicdanının temizliği, beyninin temizliği, sömürücü ve zalime rest çekmesi. Şu çocukların geleceği için, şu çocukların yaşam hakkı için, onların geleceği adına ve dolayısıyla her birimiz biraz Sinvar olmadan, bunun dini kitabı olmaz, ıvır zıvır olmaz. Sinvar olmadan, her birimiz birer büyük mücadeleci olmadan insanlaşamaz. Halk da, halk bunun insanın tabanı bu nedenle emekçi halktır.
Hani diyor ya orada Alevi gerçeği içinde, çalışarak çalışmadan yiyenler bizden değil. Çalışan emekçi halkı, o bir insan potansiyelidir. İnsan yoluna girecek, öğrenecek, mücadele içerisine girecek, insanlığını yeniden kazanacak. Şuradaki baba çok güzel bir insan görürsün. Kuşu beslerken ama onun büyük insanlığın büyük üyesi olabilmesi için oradan da çıkıp bu değerlerin de üzerine değerler koyarak özgürlük, eşitlik ve adalet yoluna girmesi lazım. Bu yol Alevi gerçeği içerisinde böyle ifade ederler biliyorsun, ırkların değil kırkların yoludur. Kırkları az önce ifade ettik. Yani yol, Alevi yolu kırkların yoludur. Kırkların yoluna giren sevgi dahil hiçbir duygusunu ve hiçbir maddi varlığını bireyselleştirmez. Marx'ın çok güzel bir sözünden söz etmek istiyorum burada. Sevgi diyor yalnız bir insana bağlılık değildir, bir tutumdur. Bizim insan sevgimiz bir tutumdur. Herhangi bir şahsa bağlı değildir. Ve kişinin yalnız bir sevgi nesnesine değil, bütünüyle dünyaya bağlılığını gösteren bir kişilik yapısıdır bu sevgi. Devam ediyor. Kişi yalnız bir tek kimseyi seviyor, başka her şeye karşı ilgisiz kalıyorsa, sevgisi sevgi değil, genişletilmiş bencillik. Sevgi aynı zamanda bir kişiye bağlanırsa, <clears throat> genişletilmiş bencilliğe dönüşürse, sevgi kurur. Siz bireyci bencillerin hiç ömür boyu anlaşabildiklerini gördünüz mü? Çıkarları denk düştüğü sürece birlikleri, denk düşmediği zaman iş bitiyor. İnsanoğlu ne var? Tartışabilir, çatışabilir, efendim kavga edebilir. Sevgisi sabitse, sevgisi makbulse, sevgisi ezelden gelen bir sevgiyse, sevgisi bir derya denizse, onu sen oradan ayıramazsın. Derya denizdir sevgi. O sevgide her şeye yer var. Eş sevgisine de, çocuk sevgisine de, vatan sevgisine de, insanlık sevgisine de, halk sevgisine de, kendine olan sevgisine de, her şeye o derya denizde yer var. O derya denizin bir noktasını kurutmaya başladığın anda derya deniz kurumaya başlar. Gerçek. Dolayısıyla bunları insan sevgisine de böyle bakmamız lazım. Peki insanı sevmek aynı zamanda karşı taraftan sömürücü zalimi insan dışına attık. İnsan sevgisine geldik Alevilikte. Zalimlere diz çökertmek için ayağa kalkmak zorundasın. Yoksa zalim doymaz. Bakın şuradaki resme. Şunu biraz daha büyüteyim size. Şu zalimi doyurabilir misin ya? Bu tamamen kendi haklı görmüş. Senin elinde avucunda ne varsa. Ve bir de diyor ki sana, ben sana diyor şey vereyim, diyor, ekmek vereyim. Ben olmasam diyor aç kalırsın lan. İşte insan olanlara size örnekler gösteriyorum. Kendi yoldaşı İhsan için direnen şu kızcağızımıza bakın. Kendi hayatını ortaya.
Yoldaşı için. Monica Intir, Ernesto Che'nin gidip intikamını alan kızcağız. Almanya'dan kalktı bir gazeteci, televizyoncu kalktı Almanya'dan girdi Latin Amerika'ya, Che'nin intikamını aldı. Halk olarak şu insanlarımıza bir bakın. Şuradaki güzelliğe bak. Buna diyor ki şu kadıncağıza bir adam veya gazeteci, ne ne diyor? Pek de mükemmel değilmiş herifin diyor. Takılıyor diyor. Tebessüm etti ve bana dedi ki diyor, kusursuzu sevmenin nesi var evlat dedi. Kusurlarıyla sevebilmektir asıl marifet. Bizim yoldaşlarımızın kusuru yok mu? İstemediğimiz var. Ama biz yoldaşlarımızı öylesine seviyoruz ki kusurlarıyla canımızı onların canına siper ediyoruz. Hiç tereddüt yok. Bize göre insan sevgisi tam da budur. Ve bunu kavrayabilmek, aklımızı yeniden kazanabilmek, insanlığımızı kazanabilmek, Hacı Bektaş'ın bu büyük değişini takip etmekle mümkündür. Bilim yolunu takip edeceğiz. Bilimden gidilmeyin yolu karanlıktır diyeceğiz. Bilimi tarihin hiçbir köşesinde ve durağında dondurmayacağız. Bilim bugündür. Bugünden yarına gidecek. Yarına götürecek olan biziz. Geçmişi alacak olan biziz. Onu yarına doğru götürecek olan biziz. Bunun için herkes ben, ben diye ortada dolanan benim düşüncem demeyecek. Bunun için bir arife bağlı. Yani ne diyor, Erenler Meclisi'ne gelmek istersen diyor, bir mürşidi, mürşide bağlan öyle gel. Eğer Erenler Meclisi Alevi Meclisi. Eğer diyor Cem'e geleceksen bir mürşide bağlanıp geleceksin. Mürşit kimdir? Alevi bilgisi. Eğer bir mürşide bağlanmazsan sen dünyanı bilemezsin. Devrimciyle tanışmadan önce hangimiz bu sınıf gerçeğini, sömürü gerçeğini, özgürlük gerçeğini, demokrasi gerçeğini biliyorduk Allah aşkına? Her şeyi biliyorduk, sistemin bize biçti sınırları. Devrimcilerle tanıştık, dünyamız değişti, ufkumuz değişti. Tercihimizi yaptık, müthiş bir bilinçlenme yoluna doğru. Tercih yapmayan insan bilinçlenemez, bilgi sahibi olamaz. Ve bu öylesine hassas bir inançtır ki, Yunus Emre'nin şu sözü çok dikkat çekici. Çiçeklerle hoş geçin diyor, gülü incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Başın olsa da yüksek, yüzün enginde gerek, kibirle yürüyerek yolu incitme. Şuradaki büyüklüğe bakın. Şuradaki doğaya olan, insana olan hassasiyete bak. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, oradan Çay'ın sözüne geçmek isterim. Ezilen halkı anlamak için de Ernesto Che Guevara, Komünist, sosyalist, ateist bilmem ne olmak gerekmiyor. İnsan olmak yeter. İnsan olacağız. Biz insanız, biz insanı seviyoruz. Biz insanlığımızdan taviz vermeyiz. İnsan olmak, üreterek yaşamak, insan olmak, halkın hak ve çıkarlar için mücadele içinde olmaktır. İnsan olmak, Deniz Gezmiş gibi yirmi beş yaşında vatan için canını veren ve bundan onur duyan, Mahir Çayan gibi alnı pampak, beyni apaçık insan olabilmek. Bakın burada insanlarımıza bakın işte. Bunlar hangisinin insan olmadığını söyleyebilirsiniz bana? İnsan bunlar. Başka insan aramaya gerek yok. Ve bunun için son olarak şunu söyleyeyim. Mahir'in ve çok çeşitli bilgeleri, bunlar arasında Hacı Bektaş da vardır. Bunlar gibi olabilmek için kişiliklerimizde devrim yapmak zorundayız. Bunu da ancak ihtilal yolunda, zalime boyun eğmeden, bedeli diyoruz Hazreti Ali, ölüm bile olsa zalime boyun eğme. Destur. İnsan olma yolu da ancak böyle. Burada hiç karamsarlık, şu bunlara gerek yok. İnanç ve irade varsa biz kazanırız, sorun yok. Celladımıza aşık olmayacağız, inancımızdan, irademizden vazgeçmeyeceğiz. En önemlisi özgürlüğü düşman bilen, halinden memnun köleler olmayacağız ve zalime merhamet etmeyeceğiz. Zalime merhamet etmenin mazluma ihanet olduğunu. Yani bu damarı bırakmayalım biz. Biz bugünkü devrimciler kesinlikle ve kesinlikle İmam Hüseyin damarını bırakmayalım. Hallacı Mansur damarını bırakmayalım. Babaileri, Pir Sultanları, Şeyh Bedrettinleri, Kalender Şahları bırakmayalım. Marksizmin namlı devrimcilerini bırakmayalım. Kafamız net, tercihimiz net olsun, gerisi hikaye.